Selamlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben oyundayız. Arkadaşlar, bugün bu tombiyimle beraber birlikte sizinle Human Fall Flat oynayacağız. Yani oyunun Türkçesi vay. Neyse, tam bu kadar espri yeter arkadaşlar. Hemen oyna tuşundan girelim. Seviye seç. Birden başla baba. Kaçtan başlayacağız amına koyayım? <coughs> Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Ben bir orangutan olduğum için oyunu bilmiyorum. Bu oyun zekilerin içinmiş. Ben de zeki olmadığım için, mal olduğum için hemen buradan akacağım. <laughs> Uga buga. Wow. <laughs> Kalk lan hadi, oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmadığım için kesin hepiniz bana küfür ediyordunuz. Kesin anneme babama küfür ediyordunuz. Oğlum, anneme babama küfür etmeyin. Yazın günah amına koyayım. Hemen merdivenlerden çıkalım. Uga buga. Bu oyunlar zekilerin içinmiş arkadaşlar. Ben zekilerin içi olmadığım için, evet, benim Türkçem bok gibi amına koyayım. Deneme 1. Uga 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 uga. Uga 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 amına koyayım la. Oh, mis gibi temiz hava aldım. Evet, şimdi başlayabiliriz. Oyun zeki olduğu için arkadaşlar, gerçekten ben fazla zeki bir insan değilim. Matematikten 45 aldım bu arada. Almanya'nın yıkıldığı tarihte vay tarih. Evet, hemen başlayalım. Yani bastım.
Reach high and bend low to achieve their goals.
Alttakine de basacağım. Bak, onu bile bilmiyorum ha, ben o kadar zeki bir insan değilim. Oh my god, seri Govende. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu oyun artı 18 yaş. 5 yaş ve üzeri diyordu amına koyayım. 5 yaşındaki çocuk bunu oynamayı bırak. Götüme bakmayın lan. Oo, maşallah maşallah. Abi seninki de seninkiymiş ha. Uf. Maşallah maşallah. Abi seninki de şimdi sen. Abi biraz yalayım. Lok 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 lok. Arkadaşlar, şaka maka, gerçekten şaka amaçlı. Yanlış anlamayın, video 18 yaş ve üzeridir. YouTube tarafından belirtilmiştir. YouTube'un ben ta amına koy. Oğlum gerçekten adam aynı işiyor gibi durmuyor mu? Bana öyle geldi. Galiba psikolojim bozuk. Lütfen bana yardım edin. <gasps> Psikolojim bozuk. Uf. Maşallah maşallah maşallah. Oğlum yeter lan, ben de iyice bir şey oldum amına koyayım, neyse. Devam.
Tuş var. Çıkış var. Tuş var. İki el var. Atlamak var amına koyayım, zeki değilim. Woo! Ay pardon arkadaşlar, içim geçmiş ya. <laughs> İçim geçmiş için. Deneme 1, başlıyoruz. Hop. Ne? Olmadı. Olmaz. Deneme 2. Uga buga. Uga. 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 Başardım la. Bu çıkış değil amına koyayım, intihar. Tabii ben gerizekalıyım, intihar ediyorum. Göklerde kartal gibi. Burası neresi amına koyayım? Nereye geldik ayol? Bu arada arkadaşlar, az ben de bu bölümü geçerken çok fazla konuşmayayım. Arkadaşlar, sınavlarınız nasıl geçiyor? Söyleyin ya, ayıp değil ya. Söyleyin arkadaşlar, ayrıca ne yapıyorsunuz? Yani ben boş boş duruyorum. Evet, size de video atmadığım için bana küfür ediyorsunuz, haklısınız. <laughs> Şaka maka, artık devam edelim. ID bunu alalım. Gerçekten arkadaşlar, gelin biraz sohbet edelim. Arkadaşlar, gerçekten nasıl, iyisinizdir inşallah. Şahsen ben iyiyim video atmadığım için. <laughs> Tamam. Bir daha yapmayacağım, bir daha. <laughs> Oh my god, to work. Bak neyse arkadaşlar, gerçekten biraz konuşalım. Arkadaşlar, Necromancy Story'e devam etmek isterdim ama maalesef telefonda yer kalmadığı için silmek zorunda kaldım. Evet. Evet, ben bir eşeğim. Bunu yaptığım için çok mutluyum. YouTube'a son vereceğim. Niye Necromancy'yi sildin ma? <laughs> Arkadaşlar, beni niye dövdünüz ya? Necromancy Story atmadım diye bana kıçıma vurup attınız. Tamam, ben de insanım yani. Neyse, devam edelim. Belki insan değilsin. Arkadaşlar, ben insan değilim. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum şaka maka cidden artık başlamamız lazım lan. Haydi haydi. Neydi amına koyayım, size soru soracaktım ya. Arkadaşlar, biliyorsunuz ben çok zeki değilim. Arkadaşlar, sizi şimdi bir dünyanın en büyük sorusunu soracağım arkadaşlar. 1 artı 1 kaç eder? Bunun cevabını yaz. Bunun cevabını yazan kişilere hemen kalbimi atıyorum. Kalbimde kırılan yerler var ya. Sürüne sürüne kapımı çalacaklar. Kafam sıkıştı amına koyayım. Hadi hadi. Hadi. Ananı! Wow! Ya!
Tamam düşüyormuşuz lan, niye söylemiyorsunuz oğlum? Ne güzel yaptım ya öyle o sesi. Dur dur. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Şahsen ben gayet iyiyim. Götüme bak seksi. Habire de amına koyayım. Vallahi geçtim. Hiç de inanmıyordum geçeceğime. Neyse devam edelim. Bu ne amına koyayım? He. Bu ne amına koyayım? Irak Kürdistan'ına mı gel? Şaka maka ben burada ne yapacağım ya? Neyse. Bu videoyu ikinci kez çektiğim için malım ben. O yüzden hemen bunu tekrardan yapayım. Çünkü biliyorum aynısını nereden yaptığımı. Bunu böyle twerk ata ata geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada şefin tavsiyesidir. Siz twerk atmazsanız da olur gerçi. Ama ben atıyorum çünkü seviyorum. O twerk twerk. Ye amına koyayım, ben buraya geçene kadar videoyu durdur. Evet, deneme 550, sabahtan beri buraya geçmeye çalışıyorum. Benim yetmediği için maalesef. Neyse geçip hemen geliyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum abartısız tam 2 saat sonra geçtim buraya arkadaşlar. E diyorum amına koyayım, maymunum ben. Daha insan evresinde değilim sizin gibi. Neyse devam. Evet devam edelim hemen arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar ben buraya yapıp geliyorum. Siz merak etmeyin. Amına koyayım ben de sizin her şeyiniz her şeyi yapıyorum amına koyayım. Yemin ediyorum 20 yıl uğraştım. Daha yeni başardım amına koyayım. Arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Oradan ellerinizi böyle uzatacaksınız. Sonra oraya atlayacaksınız şuraya. Oradan öyle geçip sonra oraya atlayacaksınız. Buradan böyle geleceksiniz. Böyle hobala diye atlayacaksınız. İşte anca öyle oluyor. Tabii ben maymun olduğum için amına koyayım neyse. Devam edelim, sinirlenmeye hiç gerek yok. Uga! Tamam tamam, bir daha bu espri yapmayacağım. Haydi girelim. Bu bölümlük bu kadar mı olsun acaba? Arkadaşlar Human Fall Flat'in ikinci bölümünü de bitirdik. Arkadaşlar uzun zamandır video atmadığım için sözümü bitireydim orospu çocuğu. Evet arkadaşlar yeni bir bölüme geldik. Arkadaşlar isterseniz bunu bir sonraki bölüme bırakabiliriz ama uzun zamandır video yapmadığım için bu bana ceza olsun bence. Uuu götüm çok seksi bu arada bu aralar.
Bırak amına. Bu da böyle bir şeymiş arkadaşlar. Hadi geçelim. Amına kodumun kutusunu buldun mu? Buldun mu? Onun böyle götünden tutacağım bak. Tam götünden ha. Tam götünden tutmazsan olmaz. Sihir bozulur amına koyayım. Biraz daha şuraya. Vay senin ben amına. Hı, tamam. Heh, tamam amına koyayım. Haydi devam edelim. Bu bölümü çok kesmemeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden çok kesmeden devam edelim. Ama burayı kesin. Evet, geldi asansörümüz, çok şükür ya Rabbi. Ben ne olur ne olmaz şu kutuyu bir alayım. İhtiyacıma yarayacak gibi duruyor. Ben bırak kutuyu. Ne koyayım, geri çekilsene. Bu arada arkadaşlar, oyunu indirmek isterseniz eğer Play Store'da ücretli. Ben başka bir uygulamadan yükledim arkadaşlar. O uygulamayı da ya bunu da göstereyim yakında nasıl indireceğinizi. Bir tane arkadaş söylemişti arkadaşlar. Sanırım ismi Berat'tı. Çoktandır okumuyorum yorumlarınızı. Bana en son geçmiş olsun demişti. Ona buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. O zaman şunu şöyle koysak tamam. Eğer Human Fall Flat'i çok severseniz arkadaşlar nasıl indireceğinizi ve ikinci bölümünü çekerim, merak etmeyin. Hadi devam edelim. Amına koyayım, yüksekliğe bak. Arkadaşlar uzun bir süre düşündüm ne yapabileceğimi. Uga buga çağında olduğum için dedim size de. Hadi o zaman aşağı kata indirelim asansörümüzü. Oyun bu arada gerçekten biraz zeka istiyor benim gibi uga bugalar için ama cidden eğlenceli yani. Oyun indirmek isterseniz eğer arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse eğer hemen gideceğim ve yeni videomda göstereceğim nasıl yükleyebileceğinizi Human Fall Flat'i. Onu da yakında gösteririm arkadaşlar. 15 like geldiği anda dediğim gibi Human Fall Flat'in yeni bölümü ve nasıl indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce şu kutuyu ben bir alayım.
Bu ne amına koyayım? Allah Allah. Kutu mu sıkışmış? Dur bir buradan deneyeyim. Oyun bug'a girdiyse eğer sıçtık. Ana ben bir bu bölümü de yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, yemin ediyorum 2 saat uğraşıyorum, bir türlü geçemiyorum, yemin ederim. Uğraşıyorum uğraşıyorum, geçemiyorum. Zaten şu asansör yüzünden geçemedim. Buradan da öyle yaptım, olmadı. Ya arkadaşlar, demiştim ben zaten aslında size. Dedim oğlum, benim zekam yetmiyor lan buna. Uhu, bu böyle olmaz arkadaşlar. Valla bir sonraki videoda söz yapacağım arkadaşlar. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Kendinize <coughs> bakın. <coughs> Görüşürüz. <coughs> Bay bay, oyundayız sunar.